Hoş geldiniz. Bugün bir Fransız masalı ile birlikteyiz. Masalımızın ismi Büyücünün Armağanı. Eski zamanlardan birinde adı yok köyünde bir adam yaşarmış. Öyle yoksulmuş, öyle yoksulmuş ki köy halkı ona Yoksul Yakup adını takmış. Ailesi çok kalabalıkmış Yoksul Yakup'un. Çocuklarının sayısını kendisi bile bilmezmiş. Parası ise kurbağada ne kadar tüy varsa o kadarmış. Günün birinde Yoksul Yakup ormanda dolaşırken bir dilenciyle karşılaşmış. Hasta ve yaşlı dilenciye çok acımış ve elindeki bir parça ekmeği ona vermiş. Dilenci sevinçle yemiş ekmeği ve Yoksul Yakup'a bir fasulye tanesi uzatmış. Sen bana iyilik ettin. Ben de sana yardım edeceğim. Şimdi eve vardığında bu fasulyeyi ocağın küllerinin arasına at. Gör bakalım neler olacak. Yakup heyecanla evine dönmüş. Fasulyeyi küllerin arasına koyar koymaz fasulye tanesi filizlenmiş. Büyümüş, büyümüş, bacadan çıkmış, kalınlaşmış ve gökyüzüne kadar uzanan kocaman bir ağaç olmuş. Yoksul Yakup yukarıda ne olduğunu merak etmiş. Başlamış ağaca tırmanmaya. Tırmanmış, tırmanmış, bulutları geçtikten sonra ağacın tepesinde bir kulübe görmüş. Kapısını açıp girmiş. Aksakallı bir ihtiyarla karşılaşmış. Sen kimsin yabancı, demiş aksakallı ihtiyar. Ben yoksul Yakup'um. Çok çocuğum var ama hiç param yok. Hepimiz açlık çekiyoruz. Ben sana yardım edebilirim. Bak, bu sofra örtüsünü sana veriyorum. Bu örtüyü yere her serdiğinde kral sofralarını aratmayacak yiyeceklerle dolar taşar. Yakup evine gitmiş. Örtüyü açınca adını sanını bilmediği yemekler, içecekler, meyveler, tatlılar dolmuş odanın ortasına. Bütün ev halkı doyasıya yiyip içmiş. Ama yemekler yedikçe azalmıyor, tersine yeni yeni kaplarda yeni yeni yemekler beliriyormuş.
Yoksul Yakup böylece yoksulluktan kurtulmuş. Her öğün doyasıya yemek yemekten çocuklarının yüzüne renk gelmiş. Ama bu böyle devam etmemiş. Bir gün Yakup köy meydanındaki lokantada bir bira içmiş. Biradan öyle neşelenmiş ki lokantacı kadına olan biten her şeyi anlatmış. Hatta kimse çalmasın diye yanında taşıdığı örtüyü de göstermiş. Lokantacı kadın kocasıyla beraber Yakup'u içirip sarhoş ettikten sonra örtüyü bir benzeriyle değiştirmişler. Yakup eve gittiği zaman akşam yemeği için sofra örtüsünü açtığında bir de ne görsün? Örtü bomboş duruyor. Hemen ağaca tırmanmış. Aksakallı ihtiyara durumu anlatmış. İhtiyar büyücü Yakup'a kızmış. Ama çocukları aç kalacak diye acımış. Sana son defa yardım edeceğim demiş. Şu sopayı sana veriyorum. Tekrar lokantaya git. Elindeki bu sopayı masanın üstüne bırak. Sofra örtünü geri iste. Eğer vermiyorlarsa haydi sopa de. Aynen aksakallı ihtiyarın dediğini yapmış Yakup. Elbette lokantacı karı koca sofra örtüsünü çaldıklarını itiraf etmemişler. Bunun üzerine haydi sopa demiş Yakup ve sopa yalancı karı kocayı dövmeye başlamış. Sonunda Yakup örtüsünü geri almış ve değerli hazinesini o günden sonra gözü gibi korumuş. İnsan sahip olduğu şeylerin değerini bilmezse yoksul Yakup gibi zor durumlara düşer. Ama her zaman da yardım edecek aksakallı bir yaşlı adam bulunmaz.